Değerli takipçilerim, eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomda e, AutoCAD'in son sürümünde iki bin yirmi dörtte parça çizimlerine devam edeceğiz iki boyutta. E, komut anlatım kısmında hatch komutundan bahsetmiştik arkadaşlar, kesit komutundan. Bu eğitim videomuzda da hatch komutuyla ilgili bir uygulamamız olacak. Özellikle e, şu ayarları nasıl yapabiliriz? Yani color, rengimiz beyaz, scale, ölçek bir buçuk, açımız yetmiş beş ve e, tipimiz de A N S I otuz bir şeklinde. Şimdi bunun için öncelikle new diyorum arkadaşlar. Çizime başlamadan önce lütfen şurada ortogonalımız açık olsun ve şuradaki ayarlarımızın da tamamı açık olsun. Zaman zaman kullanacağız çünkü. Şimdi bakın nasıl çizimi e, yapacağım ya da başlayacağım. Bakın alt tarafta yirmi altı, kırk iki, otuz sekiz ve on iki buçuk ölçülerimiz var. Şu yataydaki line'ı çizebilmek için bunlardan onu çıkartırsam e, yüz sekiz buçukluk bir ölçümüz kalır. Bakın line komutunu çalıştırıyorum. Şöyle yatayda yüz sekiz nokta beşlik bir tane line çekiyorum. Sonra kendime göre şöyle ayarladım. Daha sonra devam ediyorum. Yukarı on sekiz, sola yirmi beş. Gel line komutuyla yukarı on sekiz, enter, sola yirmi beş, enter. Aşağı geliyorum üç milim, enter. Şimdi şuradaki ölçümüzde elli bir nokta beş olacak. Onun da hemen sebebini söyleyelim. Bakın arkadaşlar, şuradan şuraya otuz iki artı on ne yaptı? kırk iki değil mi? Ee, akabinde burada ne var? yirmi beş. kırk iki artı yirmi beş ne yaptı? altmış yedi. Tamamı kaçtı? yüz on sekiz buçuk. Çıkartırsak altmış yediden elli bir nokta beş kalır. O zaman şu yataydaki line'ımızın ölçüsü elli bir buçuk. Yukarı doğru kırk, sola doğru otuz iki gideceğim. Hemen line komutuyla geldim. Yukarı doğru kırk, sola doğru otuz iki. Burada bir duralım. Bakın hazır e, burayı yapmışken e, şimdi tamamı otuz iki. Burada e, çap ölçüsü on sekiz. Ne yaptı aradaki fark? on dört. Demek ki şu aralar yedi milimetre. O zaman ben şunu tutup offset komutuyla arkadaşlar ne yapabilirim? İçeriye doğru yedi milim öteleyebilirim. Daha sonra bunu tutar buraya uzatırız. Şimdi tekrar bunu tuttum. Tekrar offset komutu. Bakın tık tık yapıyorum. Sola doğru on sekiz öteliyorum. Gördüğünüz gibi. Akabinde buradaki dairelerimi ben şurada çizip move komutuyla taşıyacağım. Çap on ve R on verilmiş değil mi? Geldim center radius komutu. Ölçümüz on. Aynı şekilde center diameter komutu, ölçümüz yine on. Şimdi bu ikisini seçtim. Move komutu.
Bakın aşağı doğru yirmi milim taşıyorum. Tekrar ikisini seç diyorum. Ee, yine move komutu. Bakalım ölçümüze ne kadar? on milimetre. Şöyle merkezden sola doğru on milim taşıdım. Şimdi yapmamız gereken şu. Bakın geliyorum arkadaşlar. Sağa doğru ilerle, hatta birleştir. Buradan gel içeri doğru kapat. Şöyle uzatabilirsiniz. T R enter enter yaparak bu kısımları gelip buduyorum. Şöyle fazla bir budama işlemi yaptık. Hemen geri aldım. T R enter enter diyoruz. Şöyle yakınlaşalım. İçeride kalan kısmıdır. Şeklimiz bu olacak. Tekrar line komutu. Bakın geldim. Örneğin şuraya birleştirelim. Ve aynı şekilde içeriye doğru gel. T R enter enter diyorum. Şöyle trim işlemlerini, hatta şurayı da buduyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz köşelerde beşer milimlik radiusumuz var. O zaman fillet komutu diyelim. Fillet, alttan radius'u seçtim. beş enter diyorum. Geldim, bu ikisini seçiyorum. Tekrar fillet komutu. Alttan radius'u seç. beş enter gel. Bu radius'umu da ver. Akabinde line komutuyla şöyle bir eksen çizelim. Bunu daha sonra şimdi kesik kesik yapacağım arkadaşlar. Ama hazır aklımızdayken şu annotate kısmından center mark'ı kullanarak gelip şu eksen çizgisini atalım basitçe. Şimdi bu kısımları da arkadaşlar öteleme ile bakın çok kolay bir şekilde halledeceğim. Şimdi bu eksenle bu eksen arası kırk ikiymiş. Tamam, hiç uğraşma. Gel o zaman bu ekseni tut. Offset komutu. Gel her iki ucunu da seç. Sağa doğru çek. Kaç demiştik? kırk iki mi? Bir daha bakıyorum ölçüme. Aynen öyle. Burası eksen olacak. Şöyle geldim. Şuralarda bırakıyorum onun için. İsterseniz kafanız karışmaması için şuradan by layer'a gelip other diyorum arkadaşlar. Veya bakalım bir center var mıymış burada. Bunu muhtemelen ben seçmişimdir ama. Bakalım bir e, eksen çizgisi şeklinde gözükecek mi? Center iki, şuna bakalım. Ee, şimdi bakın bu daha küçük olduğu için gözükmedi. Onun için other diyorum. Buradan load diyorum arkadaşlar. Benim her zaman kullandığım bir tane çağıralım buradan. J sıfır sekize on bir. Bunu okeyliyorum. Buradan da seçip e, okey diyorum. Şimdi bu çizgimi seç. Gel. Biraz önce çağırdığım eksen e, çizgisi tipini seçtim. Şimdi tekrar bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. E, seçiyorum daha doğrusu. Offset komutu. Geldim. Sola doğru dört enter. Tekrar tut. Offset. Sağa doğru bu sefer. Gel dört enter. Şimdi bu ikisini seç. Buradan normal çizgi yap bunları. Ve bunları tut. Şöyle kapat. Tut. Kapat. Aynı şekilde bu kısmı da gel kapat.
Yani ekstra bir komut arama, aramayın buralarda. Offset komutu e, gayet işimizi kolayca görüyor. Şimdi bu iki eksen arası mesafe kaçmış? otuz sekiz. O zaman bunu tutuyorum. Şurada bir kırıklık var? Yok. Şimdi şu çizgimi tutuyorum arkadaşlar. Offset. Geliyorum bakın. Buradan buraya ne kadar? otuz sekiz. Akabinde bakın on beş e, totaldeki ölçü yedi buçuk sağa altı milim aşağı. Şöyle yapalım isterseniz. yedi nokta beş enter. Aşağı altı enter. Ve şu fazlalığı silelim hemen delete yaparak. İçeri doğru bir miktar gireceğim. Buradaki çapım da bu arada sekiz milim olacak arkadaşlar. Verilmeyen bir ölçü. Bakın şu çap ölçüsü yine sekiz milimetre olacak. Dolayısıyla burası sekiz. Tamamı on beş. on beş eksi sekiz yedi. O zaman şuraya ne kalacaktır? üç buçuk. Dolayısıyla line komutuyla geldim sola doğru üç nokta beş enter diyorum. Aşağı doğru birleştir. Şimdi şunların tamamını tut diyorum arkadaşlar. Mirror komutunu çalıştırıyorum. Geldim dikeydeki bu noktalarımı seçip no diyorum. Şunu yapabilirim akabinde. Şunu silip buradan gelip birleştirebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burayı da halletmiş olduk. Şimdi şurada da bir fillet'ım var. Fillet komutunu çalıştırdım. Alttan radiusumu seçiyorum. Ölçüm ne kadar? beş. Enter diyorum. Geldim bu ikisini seçtim. Onayladım. Şimdi başka bir ayrıntı kalmadı. Şimdi kesit komutunu uygulayacağız. Bakın komutum şurada yukarıda arkadaşlar. Hatch komutu veya klavyeden bu komutu aratabilirim. Hatch şeklinde. Geldim. Öncelikle ilgili kısımları seçiyorum değerli arkadaşlar. Nereyi taramam gerekiyorsa. Eksen çizgisi olduğum için mesela bakın iki defa tıklamam gerekecek. Şimdi tipimi A N S I otuz bir olarak belirledim. Bakın şurası önemli arkadaşlar. Üzerine geldiğinizde hatch type der. Nedir bu? Kesitin türü. Bunu değiştirebilirsiniz. Solid, gradient, işte pattern veya user defined şeklinde bununla oynayabilirsiniz. Ama bizim bu uygulamamızda pattern olacak tabii ki. Hatta buradaki e, ilgili P D F'te yazmamış. Ben sizlere söylüyorum. Akabinde scale bir buçuk, color white ve angle'da yetmiş beş. Bakın scale dediğimiz kısım burası arkadaşlar. Bunu arttırıyorum bir buçuğa doğru. Akabinde angle'da yetmiş beş derece gördüğünüz gibi. Başka yapacağım bir işlem kalmadığına göre close hatch creation diyorum. Kapatıyorum burayı.
Daha sonra ölçülendirmeyi hızlı bir şekilde toparlayalım arkadaşlar. Hemen annotate kısmına geliyorum. Nereden nerelere ölçü verilmişti? Bakın merkezimizden sanırsam şuraya mı bir ölçü vardı? Şöyle bir kontrol edelim. Yo, bu merkeze kadar varmış. Yani şuradan şuraya ölçümüz yirmi altı. Geliyorum merkezden merkeze devam ediyorum. Burası kırk iki. Akabinde gel buradan buraya olan ölçü otuz sekiz. E şuraya bakalım. Dikeydeki ölçümüz on sekiz. Şurada bir altı milimlik ölçümüz var. Ee, şimdi bakın buraları ölçülendirirken mesela burası on beş. İki defa üzerine tıkladığımızda sembol kısmından diameter diyebilirim arkadaşlar. Çap işareti ekleyebilirim. Yine bakın aynı şekilde geliyorum. Şuradaki çapı ölçülendirirken de iki defa tık yapıp sembolün altındaki oka tıklayarak diameter diye gösterebilirim bunu da. Aynı işlemi burada da yapalım. Dimension e, diyoruz. Şurayı gösterdim. İsterseniz bu böyle kalsın. Mesela içeridekini bu şekilde ayarlayalım. İki defa tıklayalım. Buradan çap işaretini koyalım. Tek bir e, hamleyle. E, hemen şöyle hatırladığım ölçüleri gelip gösteriyorum değerli arkadaşlar. E, tekrardan dimension diyelim. Şurada bir çap ölçümüz olacak değil mi? Şurası. İki defa tıklayalım. Diameter diyelim. Onaylayalım. Şimdi bunun haricinde şuradan e, diameter'ı çalıştırıyorum. Çapımızı ölçülendirdik. Radius'u çalıştırıp dışarıdaki çapı ölçülendirdik. Yarı çapı daha doğrusu. E, yine radius kalsın. Şuradaki radius'umuzu verelim ve aynı şekilde burayı da ölçülendirmiş olalım. Şu şekilde kalsa daha mantıklı olacaktır. Akabinde yine burada da bir e, radius'umuz var. Şu şekilde. Ve bakın şuradaki mesafeyi unutmayalım. üç milimde hatırlarsınız. Ama bunu tutup şöyle üçü yukarı doğru alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yanlış bir ölçülendirme tipi değildir bu arada. Şöyle bakalım neyi vermedik. E, merkezler arasını girdik. E, yirmi beşi ha, yirmi beşi vermemişiz. Şöyle şuradan şuraya olan ölçümüzü yirmi beş olarak girelim. Sanırsam başka da bir şey kalmadı. Şurayı totalde on, on sekiz verdiğimiz için şu on ikiye bir daha gerek yok arkadaşlar. E, kalabalık yapmasın oradaki ölçü. Sıkıntı yok. E, eksik olanları da sizler tamamlarsınız. Ben o zaman şöyle yapacağım. Buradaki ölçülendirmelerin tamamını gelip e, seçiyorum değerli arkadaşlar. Şunu da tamamını gel.
Seç diyorum. Buradan Dimension'ın altındaki oka tıklayarak Modify diyorum. Lines kısmına geldim. Bunu e, red olarak, kırmızı olarak ayarla diyorum. Burayı da aynı şekilde red olarak ayarla. Symbols and Arrow Size kısmından burayı dört olarak ayarladım. Text kısmına geliyorum. Rengim yine kırmızı. Burayı da dört olarak ayarla diyorum ve OK deyip close deyip kapatıyorum. Bakın gördük mü? Bu şekilde ölçülendirmenin boyutlarını da arkadaşlar <clears throat> büyütmüş olduk. Rengini de yine ayarladık. Yani ne yapabilirsiniz? Bu ayarlamayı yaptıktan sonra ölçüleri gelip şöyle nizami bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Mesela burada bir karışıklık var. Hemen tıklayıp görelim bunu. Çap sekizimizi şöyle biraz daha yukarı doğru alalım. Bakın üç, üç ölçüsüyle üst üste binmiş gördüğünüz gibi. Şunu alıp şöyle taşıyabiliriz. Ya da e, şu şekilde de kalabilir tabi. Olay bu. Güzel bir uygulama arkadaşlar. E, yani normalde tabii ki biz e, işin detayını, mantığını anlatıyoruz ama normalde bu kesit görünümü e, bir parça üzerinde sizin hayal edip e, ne diyelim çizim ortamına aktarabilmeniz lazım arkadaşlar. Teknik resmi okuyarak. Yani teknik resmin ya da perspektif parçanın herhangi bir açıdan e, tam kesitini sizin e, çizim ortamına aktarabilmeniz lazım. Tabi zamanla o şekilde örneklerimiz de gelecek. Mesela perspektif parçayı ele alıp işte görünüş çıkarma uygulamaları ya da kesit alma uygulamalarında da ben eğitim e, içerisine yer vermeye çalışacağım. Buradaki diğer kesit görünümlerin çizimini de yapacağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen eğitim kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.